Abi.
Seni seviyorum ben. Seni
Heh, neredesin?
Bir tane lavuk buldum, bıçaklıyorum.
Yan bitenlere yan, bitenlere yan.
Bu ne lan Atiba'nın çocuğu?
Kanka nereye atlıyoruz?
Bir şey diyeceğim. Atiba'nın çocuğu niye bu kadar <laughs> seksi kanka?
Hayatım hayatım ellerinden kaydı. Yüzüne bakamadım, gözlerim yaşardı.
Benim karakter niye tek kişi amına koyayım? Benim karakter niye tek? Tabii siksem arabayı saray.
Çok kötü yere indik bu arada.
Şurada kulübeler var ya.
Ben rezalet bir yere indik.
Sıkıntı kardeşim ya.
Ama
Ben silah buldum bu arada, haberin olsun. Ben çok ben çok seks.
bende hiçbir şey yok. Çırılçıplak yürüyorum. Adam var. Allah kahretsin.
Ya bot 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 bot. Bak bak.
Bot da kanka, hiçbir şeyim yok.
Reflex is coming.
Geliyorum.
Buraya gel, buraya. Çabuk gel.
Geliyorum aslan kardeşim, geliyorum. Mezarcı otuz bir yardım istiyor.
Oğlum
Real adam mı?
öldüm lan, öldüm. Gel artık, gel ya.
Gel.
Paşa! Biri kapının orada kadını dövüyor oğlum. Paşa!
Oğlum bir tane silah çıkmadı ya.
Bunu nasıl lootluyoruz la? F mi? I mı? Ne bu ama?
Onu
O.
Benim amına koyayım. O benim silahım amına koyayım. Benim silahım. Ya amına sikeyim ya. Bu.
Yani Sims'te yapacağım.
Duvarın amına koyayım, bu nasıl duvar ya?
Aha adım adım sesi duydum hocam.
ben de duydum.
Mezarcı abim gururlandı. Abi herkes kendine yakışanı yapsın mı?
Yapsın.
Tamam şimdi arabayı kenara gidelim. <laughs> Çalacağım arabayı. Bir de vurayım. Olur babuş.
Ya da şu drop'u. Dur dur, drop'u kovalayalım. Bizi atacak direkt. At lan.
Atla. Allah'ım.
Açtım elimi gökyüzüne, drop istedim versene. Rabbim seni çok sevdim, drop'unu bekledim.
Jahrein'in drop duası gibi olsun.
Biz geldik. Bak dedik sana bir
Attı, at, Lan ne çok uzağa, yakın lan.
At çok uzağa attı. Çok.
Yakın oğlum, arabaya git.
Lan nereye yakın?
Lan araba arabayla gidilir anasını satayım, drop duası.
A W P gelirse şov yaparım.
Sana veririm. Sana veririm. Sana veririm.
Onun dışında ne varsa al ya.
Gene Groza kanka, gene Groza.
Adam var.
<laughs> Nerede? Gene adam var.
Şu tarafta e, yüz doksan tarafında gene vuramadım. Benim şahaneyim amına koyayım. Ersin P M o bot değil bu arada, insan.
Görmüyorum ben.
Vurdum. Yat aşağı ya da ya.
Bunlar yayılmış şu an.
Size bu oyunda güzel bir anımı anlatayım arkadaşlar.
Adam gördüm.
Sezon altı yedi olsa gerek.
Kaç yön?
Asa kasıyoruz. Tabi
Yo düşürdüm
Okey.
takımımız falan yok.
birisini zaten benim emin olsun benim yanımda.
Eşleşmeden vuruyoruz dördüncüyü. Neyse geldi biri. Tipe baksan bizden bu.
Bu aralarda bu taraflarda benim olduğum tarafta bütün adamlar.
Lootluyoruz falan. Poçinki o zamanlar cehennem yanıyor. Basmak ne kelime, kenarından geçmeye korkuyoruz. Adam Poçinki'yi basak. Öyle böyle vardık Poçinki'ye. Tepedeyiz ama. Adam bize dedi ki siz burada beklen, kaskınızı yenenizi deldirme. Ben geliyorum. Yapma etme derken adam kiliseye kafa attı.
Of bir, bir nak daha.
Bir başladı bir iki üç şans falan dört beş altı ballı bu adam.
Uf ben neyim ya?
dokuz on on bir okutmuş. Bizi beklen, ben size loot yaptıracağım diyor. Tepede piknik yapıyoruz, çekirdeğimiz eksik, seyrediyoruz. Derken bizi bastı. İki baygın,
Adamı göremiyorum
Anam anam anam
ben kaçacak yer
şimdi.
anam anam.
arıyorum. Adam taksi tutsa yanımıza yüz elli lira yazar.
Ay hepsi bu taraflarda çünkü ya.
Poçinki yolunu oradan. A V M üç atı hiç ıska yok.
Bir kişi kalmış zaten.
üç baygın, dördüncü hayatta. Diyor ki ona body vuracağım sen bitir. Takımı temizledi.
Araba da elemanı şimdi ya.
Maç öyle böyle bitti.
Öldürdüm. Baba benim adım mezarcı mı ya?
Adamda yirmi üç kill var. İşte bu anlattıklarım yapan adamın adıdır.
Abi ne olur biraz gerçek adam versinler.
Benim adım.
Niye başlayamıyor? Hazır versene.
Bekle hemen vereceğim şimdi. Şey daha yeni gel. Lan reklam verme amık oyunu ya. Ne oluyor? Mezarcı abim. Mezarcı abim.
Abim. Buyur abi.
Abim. Abi. Sen gerçek mezarcı mısın abi?
Evet.
Abi.
Bana bin dolar verir misin?
Veririm abi. Abi bir şey diyeceğim. Benim Battle Pass yok. Benim, benim Battle Pass yok.
Ee, o zaman birden beşe kadar bir sayı söyle.
Tamam abi. beş.
Doğru bildin. Tebrik ederim.
Ya of, bu alana da çok az kaldı. Ne yapacağım ya?
Taksi lazımdır abi.
Aa, lazımdır abi.
Yolla, bir taksi yolla, sana teslimim Melahat abla.
Gel gel yukarı gel.
Geliyorum geliyorum. Ananı s- Kaçmasana kardeşim. Neyi kaç? <laughs>
Uzaklaş benden.
Amına kodum.
Ne yaptım lan ben aşağı?
Atmışsın amına.
Adam gördüm.
Oha zor.
Vurdum bu arada araba.
Amına ke!
Kadir. Bir daha.
Ağzından bir küfür duyarsam o şerefsizler gibi olursan.
Arabanın benzini mi bitti yoksa?
Yo, daha yarım depo var.
Aha yo aha Ege'ye mi bu mu? <laughs> Ege'ye Ege'ye mi bu mu? E, hocam ben bunu tercih ederim ya. Ege'ye yarar mıyız? At var lan. At var. Lan oğlum at dönmüyor. At dönmüyor. Tık. Tık tık. Eyvah tık tık. Ananı sikeyim. Tane.
Amına ke!
Beş yönde.
Bakalım ha. Oy. O zaman Kutaycığım videoyu kapatır mısın?
Arkadaşlar video izlediyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ömer'in kanalına. Ayrıca Ömer'in Instagram hesabına. Ayrıca Ömer'in Discord'una gelmeyi.
Dinlen Engin.
Ayrıca Ömer'in ismi Ömer.